Nasıl kaçırmışlar? Niye geldin?
Sağ ol demeye dayı. Cengiz'i... Dayı seninkilerin yardımı olmadan çıkamazdı oradan. Ben diyorum ki Cengiz onlara...
Azad'ın yaşadığını söylemiştir.
Dayı istersen ben gideyim bir bakayım Azad'a. Yerini değiştirelim gerekiyorsa emin olmak için.
Artık emin olmak için Kenan'ın yüreğini çekip almak gerek.
Dayı sen iste ben onu da yapayım.
Yapamazsın. Yapamazsın çünkü sen benim sözümü dinlemedin. Ali'yi vuracaktın. O işin hakkı oydu. Vuramadın. Söyle.
Vuramadım dayı.
Sadakat her gün sınavdan geçmektir. Sen sadakatini ispat edemedin.
Dayı.
Al.
Dayı yapma. Daha burada bir... Dayı şimdi olmaz. Dayı Ezel'in bana ihtiyacı var.
Ezel'in güveneceği insanlara ihtiyacı var. Sen beni mahcup ettin kardeş. Al. Yarın gitmiş ol.
Ezel bir yolunu bulur. Görürsün. Ezel bir yolunu bulur.